Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün pro kalecilik oynayacağız. Girelim şöyle. Başka hangi oyun istiyorsunuz yazın arkadaşlar yoruma. Sizi çok seviyoruz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ben bunu oynadım ve birinciyim. Çaykur Rize rakibimiz. Arkadaşlar bir tane videomuz da yükleniyor şu anda. Girdik arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar sizleri çok seviyorum. İlk penaltı kaçırdık arkadaşlar. Evet, müttet. Buradan çıkardı arkadaşlar. Yorumlara hangi takımsınız yorumlara yazın. Gol. Trabzonspor'la beğensin. Hatta herkes beğensin arkadaşlar. Kaleci. Abone olun, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Maxi Gomez gol attı arkadaşlar, 2-0. Sizleri seviyoruz. Bakasetas uzatıyor. Hoca Seviyor dışarıda. Trabzonsporlar mutlu. Yusuf Yazıcı 4-0. Arkadaşlar ben bunları ilk Süper Lig'e geldiğimde 6-0 yenmiştim. Ama alamadılar. Biz yine kazandık. Arkadaşlar başka ne oynamak istiyorsunuz? Ben isim oyununu çekiyorum. Eskiden böyle videolarımla çok uğraşmıyorum. Herkes diyordu. Artık biraz videolarınla uğraş, videolarınla uğraş. Ben de artık videolara uğraşmaya başladım. Arkadaşlar her maç sonu reklam izleyeceğiz. Kusura bakmayın. 4-2 yendik. Ve Fenerbahçe ikinci. Kayseri Türkiye Kupası'nda son 6 maçımız var. Karagümrük. Arkadaşlar free kick oynayalım. Atar mı sence arkadaşlar? Atamadı. Sizleri çok seviyoruz. Gerçekten videoda uğraşmak için çok uğraşıyoruz arkadaşlar. Abone olun, like atın.
Pardon arkadaşlar, video bitti diye mi baktım? Bazen video bitiyor hemen. Gol yedik arkadaşlar. Trabzonspor. Gomez. Bir arkadaşlar, beraber gol attık. Gerçekten onlar bizi 4-1 yenmeye başladı arkadaşlar. Ben Trabzonsporluyum. Arkadaşlar, Messi TV'de abone olun bu videoyu izleyenler. Messi TV çok güzel içerikler var. Çok güzel içerikler var arkadaşlar. Ona da abone olun. Bana da olun, ona da olun. Tamam mı arkadaşlar? Uğurcan. Bu maç 2-2 bitiyor arkadaşlar. Reklam izliyoruz arkadaşlar. Güzel bu reklam daha demin yine çıkmıştı. Arkadaşlar Kayseri ile oynuyoruz. 10. haftadayız. Arkadaşlar, Dream League 2018 var bende. Onu çekeyim mi? Orada vurmadım ya. Ve Varga. Varga. Hiç kimse. Trezeguet. Uğurcan mükemmel çıkardı. İki güzel hareket. Maxi. Maxi. 2-0. Lucas. Kağıt.
Bakasetas. 3-0 mükemmel öyle. Kayseri'li arkadaşlarım kusura bakmasın. Çok güzel attı. Arkadaşlar ne oluyor? 4-0 free kick atıyordu arkadaşlar gidiyor. Uğur'dan çıkartıyor. Hadi. Hadi işte. Kaleci çıkardı arkadaşlar. Ama 4-0 yeniyoruz. Arkadaşlar. Maç bitti. 4-0. Ben de bilmiyorum. Çok uzun oldu arkadaşlar. Böyle yapabiliriz. Çok uzun olduğu için. Böyle yaptık arkadaşlar. Çok uzun olduğu için. Kusura bakmayın. Beşiktaş'la arkadaşlar derbi var. Ama Şampiyonlar Ligi maçımız var arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde babayız. Birinciyiz. Size birazdan göstereceğim arkadaşlar. Abdülkadir Şampiyonlar Ligi'nde kırmızı atıyor. Şimdi hadi Uğurcan. Kaleci Uğurcan. Helal Uğurcan. Sırada geldi. Sırada geldi atıyor. Şimdi kaleci dikkatli. Şut topu alamadı. Gomez. Gomez çok iyi atıyor bunu atıyor. Evet. Kendi topu Bakasetas 4-0. Şimdi kalecinin şu topu aldı. Arkadaşlar 4-3. Yapmam lazım. Yusuf. Hemen koy. Cunay'ın koy. 5-4. Visca 6-4. Top istekleniyor ve lideriz arkadaşlar hala. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz.